Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, bugün Mart'ın dokuzu, hava soğuk. beş derece altı derece bir sıcaklık var. Bir hafta on gündür hava böyle soğuk gidiyor. Bundan önceki videolarında çektiğim, anlattığım e, sistemi, olayları değerli kardeşlerim. Yani arıyı daraltma, besleme, e, ki ilkbaharda arılar ölmesin açlıktan, soğuktan ya da yavru çürüklüğü ya da hastalık olmasın diye daraltmamız şart. Açlıktan ölmemesi için beslememiz şart. Değerli meslektaşlarım, bazenleri yazmış işte, yani bal stoğu yoktu, azdı, az bir şerbet vermişim. Değerli kardeşlerim, arı daralttıktan sonra kesinlikle bu havada mesela yani açlıktan ölür arı. Kek vereceğiz. Bundan sonra da bu riskler olur. Yani neden olur? üç gün dört gün yağmur yağdı, arı çıkamadı misal. Kesinlikle açlıktan ölür. Yeterince yani yiyeceği yoksa kesinlikle açlıktan ölür arı. Az bir bal kemberi ol-, olabilir. Mesela benimkilerde ben ikinci ayda o on dört derece on beş derece hava sıcaklığı olunca değerli meslektaşlarım yani ortalama bir kilo şerbet verdim. Yani üç kere dört kere verdim. Az az verdim. Gündüz o sıcaklarda verdim ve bu soğuklar başlamadan yani Mart, Mart başında da bir kilo kek verdim. Değerli kardeşlerim, az kapağı kaldırdım, baktım yani keki yiyorlar da bitmemiş ama az kalmış. Bir de benim yani bal stoğu yeterince de olduğu halde değerli kardeşlerim, yani dört çıtaysa dördünde de kemerli bal var. Üç çıtaysa üçünde de var. Bunları daraltmışım. Üstüne de kekini de koydum. Değerli kardeşlerim, kesinlikle yani bugün bile fırsat bulduğunuz gibi arınıza kek verin. İsterseniz kendiniz yapın, isterseniz satın alın, kek verin. Pudra şekeriyle mesela balı e, karıştırıyorsun, buzdolabı poşetine koyup verebiliyorsun değerli kardeşlerim. Ya da hazır kek alıp üstüne koymanız lazım. Çünkü ilkbaharda havalar soğuk gider. Arı daha çok yiyecek tüketir, daha çok bal tüketir. Değerli meslektaşlarım, sakın sonbaharla ilkbaharı bir tutmayın. Sonbahar arı az yiyecek tüketir.
Fazla dışarı çıkmaz, fazla hareket etmez, fazla bal tüketmez. Ama ilkbahardaysa arı her e, düzgün havada, mesela hava biraz şu an altı derece, yani hafif rüzgar var. Rüzgar olmazsa arılar çıkmaya başlar yani. Güneşi gördüğü gibi hareket etti müddetçe, dışarıda da bir şey bulmadı müddetçe ne yapıyor? Daha çok bal tüketiyor. Hem o şekil daha çok bal tüketiyor, hem biliyorsunuz fıtrat gereği biz ikinci ayda arıyı besledik. Ana arılar yumurta attı. Kapalı yavrular da var, açık da var değerli kardeşlerim. Eğer yeterince yiyecek yoksa, yeterince balı yoksa hem arı açlıkta ölme riski var, hem hastalık riski var. Çünkü ilkbaharda bu arılara bakamazsa ne olmuş olacak değerli kardeşlerim? Yani yavru çürüğü olabiliyor. Ondan sonra yavru çürüğü başlıyor, hastalık başlıyor. Bir de değerli kardeşlerim kireç hastalığı bu e, baharda görünüyor. Zaten bu da rütubetten, nemden oluyor. E, daha oluşmamış yavruları dışarı atan diyenler oluyor. Kardeşlerim öyle bir durumla karşılaştığınız zaman zaten kesinlikle ilk önce yani kekikli şerbeti veriyorsunuz. Yani tek e, faydalı olan şeyler bunlar. Sandığını eğer rütubet olan kenarlarında, yani rütubeti temizleyebilirsin. Gazeteyle silebilirsin. Rütubeti nemi almak için güneşli havada yani kapağını açabilirsin. Vata bozulmuş çıtalar varsa içinde alabilirsin. Böyle beş derece altı derece soğuk havalarda da arıyı açmayın değerli kardeşlerim. Ancak mesela ne yaparız? Hemen kek verebiliriz yani. Arı açlıktan ölmektense mesela açarım ben bu arıyı şuradan şu şekil bezi de kaldırırım. Üstüne bir kek koyarız. O şekil olur. Ama günlük yavrular olduğu için arı üşütmemek lazım. Günlük yavru olduğu için günlük, üç günlük, beş günlük, bir hafta üstü kapanmayan yavrular böyle soğuk havada dışarı çıkarıp bakmak arı kesinlikle yani larvaları, o yumurtaları bozulur ve hastalık başlar değerli kardeşlerim. Böyle soğuklarda kesinlikle arımızı bakmıyoruz. Sadece kek verebiliyoruz değerli kardeşlerim. Hastalık da varsa ister losema olsun. Allah şükür yani bizim ülkemizde pek losemaya denk gelinmiyor. Çünkü diğer ülkelerde baya var. Yazanlar da olduğu için değerli kardeşlerim Bizde az olduğu için hiç olmasın inşallah. Ama öyle bir durumla karşılaştığınız zaman değerli kardeşlerim kesinlikle yani bu bulaşıcı bir hastalık oldu mu zaten peteklerini meteklerini hepsini alıp imha ediyorsun. Normal bir arın öldüyse de onu da kontrol ediyorsun. Yani hastalık olmamalı. İçinde hastalık varsa çerçevesini mesela soranlar oluyor. Değerli kardeşlerim, e, arı öldüyse eğer ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Eğer hastalıktan öldüyse kesinlikle o çıtaları kullanmıyoruz. Ama hastalıktan ölmediyse arı zayıftır, üşümüştür, balı çözememiştir. Yani yeri geniş ya, arı ölmüştür. Hastalık yoktur. Hastalık yoksa o çıtaları arına da verebilirsin. Yani o balı da yesen de bir şey olmaz yani. Ben öyle çok yedim yani değerli kardeşlerim. Çünkü ama sonbaharda biraz fazla şerbet verdiğimiz için içinde yani biraz fazla şerbet olabilir. Ama yüzde yetmişi baldır. Yani bir zararı yok değerli kardeşlerim. Kış boyu tüketiyor. Biri derse de yani balın içinde şeker yok derse yani yüzde seksen olmaz yani. İllahi şeker olur. Bu zaten e, ortalama yüzde beş, yüzde on balın içinde şeker çıkıyor. Çünkü arımızı beslemesek olmaz değerli kardeşlerim. Arının işlediği şeker de faydalıdır. Zararı yoktur. Onu zaten zararsız hale getiriyor. Verdiğimiz şekerin, şerbetin hepsini zaten tüketmiyor. Onu belli bir yani işlemde geçiriyor, temizliyor, süzüyor, yiyecek gibi hale getirdikten sonra onu kullanıyor. Hele ilkbaharda verdiğimiz ne kadar şerbet varsa verirsek verelim değerli meslektaşlarım, bunu kesinlikle stoklamaz yani yüzde doksanını hem zaten verdiğimiz şerbet yani iki yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram bir bal mevsimine kadar arı başına iki üç kilo mesela şerbet veriyoruz. Bir kovan yirmi kilo bal veriyor. Üreme dönemi olduğu için daha çok tüketiyor yani, onu demek istiyorum. İçinde fazla bir bal, e, şeker olmaz yani değerli kardeşlerim. Biz zaten şekeri her gün yiyoruz. Yani arının işlediği şeker de daha faydalı. Şimdi değerli kardeşlerim, ölen arılarınız olduğu zaman hastalık yoksa o petekleri arılarınıza verebilirsiniz. Bunlar da kesinlikle bir sorun olmaz. Ama bu soğuk havada kesinlikle kek veriyorsunuz. Çünkü kek vermezseniz e, arı açlıktan ölebilir. Farkına varmayabilirsiniz.
O şekil bunları daha önce çok yaşadığım için değerli kardeşlerim, başıma geldiği için genellikle de daha güçlü arılar da bu ilkbaharda bir gidersin bakarsın hepsi alta çökmüş ölmüş. İnan ki açlıktan ölüyor değerli kardeşlerim. Ufak tefek bazen e, üst taraflarda az bir bal olabilir ama yani o kadar arı hepsi oradan ya yiyeceğini alamıyor. Yani biraz or- oradan yiyenler olur ama geri kalanı hepsi ölür yani. Ondan sonra diğerleri de işi bitiyor değerli kardeşlerim. O yüzden tedbir amaçlı zaten kek vermek zorundayız. Bunu yazdıkları için söylüyorum. Yani keki vereceksiniz. Kimisi de söylüyor işte ya su için arı kek verdin mi su aramaya çıkıyor, dışarıda ölüyor. Değerli kardeşlerim, kekin her zaman faydası var. Ben mesela şu an kek vermişim. Arı su ihtiyacı. Hava beş altı derece çıkar yani su, suyunu alır ama yağmur yağmur yağarsa sandığın önünde de su ihtiyacını gideriyor yani. Arı bir şekil su ihtiyacını giderir. üç beş gün on gün susuz da durabilir arı ama e, yiyeceksiz, balsız duramaz yani değerli kardeşlerim. Kesinlikle kek vermek daha faydalı, vermemek daha da tehlikeli yani. Çünkü bazen de arı mesela balı çözemiyor. Bal donmuştur. Çözemiyor. Biraz zayıf arıdır. Ne yaparız? Eğer kek verdiyse keki yer, arıya bir şey olmaz. Değerli meslektaşlarım lütfen bu mevsimde en çok arı ölümleri bu mevsimde olur. Bu bahar ayında yani. Havalar böyle soğuk gittiği için daha üç dört gün burada havalar soğuk gidecek. Yani on günü geçik. Mesela arıyı açıp kontrol edemiyoruz. Yiyeceği var mı yok mu? Eğer yani yiyeceği yoksa ölüm riski olacaksa değerli kardeşlerim hava soğukluğuna bakmayın. Zaten <clears throat> arıyı daralttıysan sorun olmaz. Hemen kapağını açıp üstüne kekini koyuyorsun değerli kardeşlerim. İnşallah bundan sonra havalar düzelecek. Arılarımıza nasıl bakacağız? Nasıl petek ekleyeceğiz? Hangi arıları yani nasıl gelişir, gelişmez mi? Bu arı nasıl olur? Zayıf arıyı ne yaparız? Birleştirir miyiz? Ona mı bir arı birleştiririz? İlkbaharda bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Yalnız sadece şu anki durumda değerli kardeşlerim yazan mesajlardan dolayı ne fayda? Kesinlikle yani balı da var deyip de beslememek yapmayın. Biz şerbet mesela bu mevsimde ikinci ayda on üç on dört derece olan sıcak havalarda ne yaptık? Değerli meslektaşlarım, yani az şerbet gündüz verdik. Arı o gün içinde o şerbeti tüketmesi lazım. Eğer uzarsa değerli kardeşlerim Yani fazla verirsek bitirmezse geceye kaldığı zaman şerbeti bir daha çekemiyor. Zayıf arılar hiç çekemiyor. Orada hem onu arıyı üşütür hem o şerbeti çekemez. Yani orada da zarar veriyor arı yani. Buzdolabı poşetiyle verdiğimiz şerbet. Zaten besleme kabına koymak daha da riskli. Arıyı öldürüyor yani. İçine giriyorlar. O yüzden değerli kardeşlerim, kek veriyorsunuz. Keki de sıcak bir ortamda tutuyorsunuz. Oda sıcaklığı gibi bir yerde. Bazen mesela ben arabanın bagajında tutuyorum mesela şu an. Vereceğim zaman mesela alıyorsun keki eline, aynı buz kalıbı gibi soğuk. Öyle soğuk bir keki arının üstüne koyduğun zaman arı ondan kaçar yani. Arının içinde soğutur. O ısınana kadar zaten iş işten geçer. Yani keki sıcak bir ortamda tutuyorsunuz. Öyle hepten buz gibi olmamalı değerli kardeşlerim. Hemen sandığınızı açıp koyuyorsunuz. Bu yüzde yüz eğer arı açlıktan ölme riski varsa o kek önler değerli kardeşlerim. Onun için kesinlikle şerbet vermişim işte yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram. Bunlar bu mevsimde yani arıya yetmez. dört beş çıtalık, altı çıtalık bir arıya öyle bir kilo, bir kilo yetmez yani şerbet yiyecek olarak. Değerli kardeşlerim, hem hareket ettiği için daha çok şerbet tüketiyor, hem hava soğuk tüketiyor, hem günlük yumurtalar var. Bazen böyle güneş çıkıyor, hava beş altı derece ama soğuk. O yüzden daha çok bal tüketmiş oluyor değerli kardeşlerim. Yani keki vereceğiz. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Bu konuyu da böyle anlatmaya çalıştım. Varsa başka bir sorun herhangi öyle kafanıza takılan yazarsınız. Böyle e, biz de cevabı vereceğiz Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim. Arılarımız ölmesin. Bahar geliyor, az kaldı zaten. Allah'ın izniyle hep birlikte sezonu yaşayacağız, göreceğiz inşallah. En iyi şekilde bereketli bir sezon olur. Hepimiz en iyi şekilde faydalanmış oluruz değerli meslektaşlarım. Evet. Allah'a emanet.